Çok özür diliyorum çünkü Gazze'den bir bağlantımız daha olacak. Gazze'li bir gazeteci Sahip Alzart bizimle birlikte. Sahip Bey, yani ağız alışkanlığı iyi geceler diyeceğiz ama nasıl bir gece yaşanıyor şu anda Gazze'de? Anlatır mısınız bize lütfen?
İyi, ge- iyi geceler. Ee, maalesef bu gece bayağı e, çok kötü bir gece geçiriyoruz. Ee, yani dün gece e, yanımızdaki mahalleye tamamen yıkıldılar ve bu gece için bize bir e, ilan verdiler.
Hı hı.
E, yani sıra size gelecek öyle söylediler ama hala biz bekliyoruz. E, çünkü Gazze'de e, siz daha önce dediniz maalesef e, güvenli bir yer yok. Gazze'de çok küçük bir yer. Yani istediğin yere gidebilirsin. Hala e, riskin altında olacaksın. E, çok e, küçük bir yer olduğu için e, güvenli bir yer yok. İstediğin hastaneye gidebilirsin veya okula okula gidebilirsin ama hala e, riskin altında e, olacaksın.
Hı hı.
Umarım bu gece ve tüm geceler bir şekilde geçireceğiz.
Evet, şu anda evinizin mutfağındasınız galiba, değil mi?
Evet, evet.
Evinizin mutfağındasınız. Ee, yalnız, yalnız mısınız?
Dolu, daha uygun bir yer yok.
Aileniz var mı? Binada kaç kişi kalıyor?
Ee, genelde bu zamanlarda e, herkes e, diyelim akrabalarım veya e, kardeşlerim, ablam, ablam, abla, ablalarım herkes bir eve geliyor. Daha sakin, e, birlikte daha sakin bir şey yaşayalım veya onların yeri tehlikeli, biraz daha tehlikeli olduğu için bizim yerimize geliyor, geliyorlar veya tam ters oluyor. Şu an herkes bizim evime geldi.
Hı hı. Hı hı.
E, şu an genelde Filistin aileler büyük yani ama şu an bir evde yirmi kişi bulabilirsin. O kadar yani e, kalabalık oluyor.
Evet, evet. Çocuklar da var değil mi evde?
Kesinlikle hepimiz, herkes e, bir en sağlam bir nokta e, birlikte uyuyoruz. Öyle Yani çok fazla korkmayın, çocuklar korkmayın, korkmayın diye birlikte onların yanına e, uyuyoruz. Öyle bir şekilde yani geçiriyoruz. Gece çok kötü oluyor. Gece de sesler çok fazla oluyor. Öyle.
Mahallenizde kaç bina vuruldu sayabildiniz mi?
Bizim, bir daha sorar mısınız?
Mahallenizde yani komşu apartmanların e, hedef alındığını da söylemiştiniz değil mi e, değerlendirmenize başlarken? Nedir? Dışarıdaki durum nedir? Yani kapıdan dışarı çıktığınızda ne görüyorsunuz?
Bizim mahallemiz şimdi, bizim mahallemiz çok şükür daha bir şey olmadı. Yani e, iki kilometreden bizden uzak oldu veya öbür tarafta öyle ama sadece bizim mahallemizde bir şey olmadı.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı,
Çok şükür yani şimdiye kadar. Ama bir anda her şey değişiyor, değiş, değişebilir yani onlara
hı hı.
biz güvenmiyoruz, hiç kimseye güvenmiyoruz yani bir anda her şey değişiyor. Maalesef yanımızdaki akrabalarımızdan bugün e, amcam yaralı oldu. Öbür bina, öbür öbür şey e, ya akraba, öbür akrabalarımızdan bir şehit düştü. Öyle yani her her saat bir haber, maalesef çok kötü bir haber geliyor.
Evet. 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 Bu arada e, Gazze'li e, bir isim daha, Filistinli aktivist Enver Atallah yine e, o da yayınımıza katıldı bu dakika itibariyle. Enver Bey, nedir son durum sizin bulunduğunuz noktada? Siz de anlatır mısınız lütfen?
Son durumu belki duymuştunuz. Şu anda iki füze, yani siz soru sorarken iki füze düşmüştür. Yani durum gerçekten o zaman o, o, o kadar zor ki ben durumu e, yaşanır anlatılmaz diyorum.
Hı hı. Hı hı.
Biz, yani siz gördüğünüz e, videolar, çekimler gerçeğin yüzde onu bile yansıtmaz.
Evet.
Durum o kadar zor ki anlatması mümkün değil.
Evet.
Yani bu arkadaş kardeşi e, şehit oldu. E, ve bugün amcası da e, yaralandı. Onun amcasının evi yıkılmıştır. E, tesadüf olarak onun amca oğlu evinden çıktı. Ben onu kendi, yakından tanıyorum.
Hı hı.
E, çıkarken tesadüf olarak çıktı, yoksa birkaç kişi ölecekti evde. Şu anda her söylediği gibi her saniye, her dakika yani bir haber alıyoruz.
Hı hı.
Şu anda maalesef Gazze'de şehitler sayısı bin yedi yüze ulaşmıştır. Yaralı sayısı ise yaklaşık yedi bine çıkmıştır.
Hı hı.
Ve şimdiye kadar yüzlerce Filistinli enkaz altında, binlerce ev tamamen yıkılmıştır.
Evet.
Ben Gazze'nin ortasında kalıyorum.
Hı hı.
Rimal Mahallesi'nde kalıyorum.
elli dört yaşındayım. Mahalleyi çok iyi bir şekilde tanıyorum. E, bugün ve dün evden çıkınca önüm, yani aynı mahallede ama biraz uzak, yani beş yüz metre uzaklıkta, dört yüz metre uzaklıkta e, mahalleyi tanıyamadım.
Hı hı.
Bu hangi sokak, hangi bina, hepsini karma karmaşık oldu. Alt üstü oldu maalesef.
Evet, evet.
E, elektrik de yüzde yüz kesilmiştir. Tabii ki elektrik meselesini de ben anlatmak istiyorum. Biz işgal altında kalıyoruz.
Tabii buyurun.
Elektriğimiz biz satın alıyoruz kendi paramızla. Ama nereden alıyoruz? Biz işgal altında kaldığımız için, kaldığımız için işgalcilerden alıyoruz. Paramızla alıyoruz. Ee, e, gelen elektrik, elektriğin yüzde sekseni e, onlar gönderiyorlar. Diğerleri burada e, bir elektrik santrali var. Onu da çalıştırmak için akaryakıt lazım. Ve e, akaryakıt da onlardan satın alıyoruz.
Hı hı.
E, şu anda elektrik onların tarafından e, kesildi ve elektrik e, santrali dün saat ikide tamamen söndürülmüştür. Ve şu anda Gazze'de elektrik yok. Peki siz nasıl konuşuyorsunuz? Bu arkadaş nasıl konuşuyor? Elektrik mi var? Ee, sizi e, telefonlarınızı, interneti nasıl şarj ediyorsunuz? Biz on yedi seneden beri kuşatma altında yaşadığımız için e, çözüm bulmaya çalıştık ve bulabildik. Ama bunlar geçici bir çözüm.
Hı hı.
E, ve e, bir, e, bir evde bir iki lamba yakmak için çözüm bulabildik. Bir telefonu şarj etmek için e, çözüm bulabildik. Ee, bazı insanlar güneş enerjisi kullanıyor, bazı insanlar jeneratör çalıştırıyor. Ama gerçekten bunlar e, geçici çözüm ve yedek çözüm.
Evet.
E, elektrik olmayınca hayatta olmaz. Elektrik yok, su yok. E, hastanelerde bulunan, e, jeneratör, çalıştırılan jeneratörler şu anda e, kalan e, akaryakıt iki veya üç günlük yetebilir. Ondan sonra bu jeneratörler tamamen söndürülecek ve o zaman tüm yaralılar, hastalar, e, ha, ha, hastaların hayatını gerçekten kaybedebilirler ve e, daha doğrusu e, kötü duruma düşecekler.
Evet.
Ama en azından diyaliz hastaları şu anda Gazze'de bin yüz diyaliz hastamız var. Onlar bir iki gün içinde e, elektrik gelmezse onlar hepsini bir iki gün içerisinde hayatını kaybedebilirler. E, durum gerçekten şu anda bat, e, e, hastanelerde bulunan e, ilaç yüzde doksan eksiklik vardır.
Evet, evet.
İlaç, tıbbi malzemeler, tıbbi cihazlarda yüzde doksan Maalesef eksiklik vardır. Bu bir. İki, elektrik yok. Üç, şu anda doktorlarımız, hast, e, hemşirelerimiz, sağlık memurlarımız cumartesi gününden beri bugüne kadar gece gündüz çalışıyorlar. Ağır bir şekilde, yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Demek ki verilen sağlık hizmeti gerçekten çok düşük olacak ve bunla, bu durum e, olumsuz bir şekilde etkileyeceğini e, tahmin ediliyor ve bazı hastalar için ömür boyu e, bu yüzünden gerçekten acı çekecekler.
Evet.
Biz acıyı çekiyoruz. Acı çekmek başka, konuşmak başka, e, görmek başka, yaşamak başka. Biz gerçekten durumu yaşıyoruz. Biz karşı karşıya bu duruma e, ve her gün ölümü görüyoruz. Çocuklarımız altı gün içerisinde altı yıl büyüdüler. Burada çocuklar durumu psikolojik olarak gerçekten çok zor oldu. Çünkü hep korkuyorlar, özellikle kızlar, çocuklar, bazı kadınlar gerçekten çok tedirginler ve korku içinde yaşıyorlar.
Hı hı.
Şu anda bu uygulanan şey gerçekten yasaya aykırı bir şeydir. Rusya dünyanın en güçlü devleti sayılabilir. Ee, Ukrayna'da yaptığı savaşta onlar, Rusya oradaki elektrik santralleri ele geçirdi ama oradaki elektrik kesmedi. Neden? Çünkü bu ulus, uluslararası insani kanuna göre aykırıdır ve bir savaş suçudur, bir e, toplu cezadır ama bu e, Siyonistler bunu uyguluyorlar ve bizi e, öldürecekler.
Hı hı.
Şu anda e, Siyonistler üç yüz altmış bin yedek asker çağırdılar. Binlerce tank, binlerce e, uçak, e, Amerika'dan onlara e, silah gelmiştir. Bugün onları gösterdiler ve biz bu silahları öyle diyordular. Sosyal medyada tehdit ediyorlar. Bunları yarın ve öbür gün Gazze'de e, e, kullanacağız.
Evet.
Bugün yağmur gibi e, bombalar, roketler karadan, havadan, e, denizden e, bombalanıyoruz ve hiç güvenli bir yer yoktur. E, Rimal Mahallesi en güvenli bir yer sayılıyordu ve burada en önemli e, yani Gazze'nin merkezi olarak tüm e, devlet kurumları, e, Şifa Hastanesi ve diğer e, çoğu vakıf burada bu mahallede gerçekten binlerce ev bu mahallede yıkılmıştır.
Evet.
Yaklaşık on cami yıkılmıştır, ilkokul yıkılmıştır, ambulanslar saldırılmıştır, gazeteciler saldırılmıştır. Durum tahammül edilmez hale geldi. Bu insan dışı bir şeydir. Ee, an, Yine de söylüyorum ve vurguluyorum, bu durum yaşanır anlatılmaz. Burada bir örnek de veriyorum. Siz e, ekran başında bir aslan boğayı saldırdığı zaman hiç korkmazsınız. Çünkü siz televizyonu seyrediyorsunuz. Ama bir ormana gelip aslan ile beraber karşı karşıya geldiğiniz zaman duygunuz bambaşka olacaktır. Biz aslan ile beraber karşı karşıya e, durumdayız ve şu anda biz ölümle karşı karşıya durumdayız. Biz savaşı seven insan değiliz. Biz kendi vatanımızda, kendi ülkemizde barış içinde yaşamak e, seven insanlarız ve bunun için biz mücadele ediyoruz. Ama onlar maalesef bizi insan kabul etmedikleri için o, onların İsrail e, Savunma Bakanı, parantez içinde söylüyorum.
Evet. Evet.
İsrail Savunma Bakanı demiş ki biz hayvan insanlarla ilgileniyoruz ve bu, bu kapsam altında davranıyoruz. Onlar böyle davranıyorlar. Onlar tüm Müslümanları hayvan olarak kabul ediyorlar. Evet. Halbuki biz insanız. Biz tüm insanları insan olarak görüyoruz, saygı gösteriyoruz. Biz barış içinde özgür olarak kendi vatanımızda yaşamak istiyoruz ve bu konuda e, başta e, İslam dev, İslam devletleri, en nihayetinde İslam devleti başta olmak üzere tüm özgür insanlar bu konuda bizimle beraber durması gerekiyor ve bu konuda yardımcı olmalı, olması gerekiyor. E, Amerika, İsrail, e, Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e sekiz milyar dolarlık gönderdi, silah gönderdi. Maalesef elli yedi İslam devleti tüm dünya kaynakları onlarda, maalesef Filistin için gerektiğini yapmadı. Tam tersi maalesef bazı Arap ülkeleri, e, Arap Birleşik Emirlikleri maalesef İsrail'e gönüllü bir ekip göndermiştir. Oradaki hastanelerde çalışmak için, yardımcı olmak için e, ve bazı Arap ülke, ülkeleri, bazı İslam ülkeleri buraya yardım sokmak için Yahudilerden, Siyonistlerden izin alacaklarmış.
Evet.
Bu gerçekten çok üzücü bir şeydir. E, bu gerçekten e, ne bileyim ben ne söyleyeceğim bilmiyorum. Ben siyasette gerçekten konuşmayı pek sevmiyorum. E, ama durum, ben gönülden e, konuşuyorum ve gerçekten biz biraz üzgünüz ama her ne olursa olsun yine de inancımız yüksek, moralimiz de yüksek. E, zafer bizimdir inşallah. E, onlar e, dünyanın silahları onların elinde, e, dünyanın teknolojisi onların elinde, e, dünyanın parası onların elinde ama e, bizimle beraber Allah vardır. Biz ona güveniyoruz ve İslam, İslam ümmetine de güveniyoruz Allah'ın izniyle. Onlar da ayağa kalkacaklar ve onların gururunu yapacaklarını inanıyoruz.
Evet.